Merhaba hanımlar. Bugün size gizli burslarla öreceğimiz çantanın tabanının ölçüsünü nasıl ayarlayacağız onu anlatacağım. Bana bu soru çok geliyor. Gizli bursumuzla çanta öreceğimiz zaman tabanını kaç ilmek, kaç sık iğne, kaç zincirle başlayacağız diye çok soru soruyorsunuz. Bunun için size aydınlatmak istedim. Bakın burada boy boy çeşit çeşit gizli burslarımız var. Ahşabı var, metali var, yuvarlak, dikdörtgen, çeşit çeşit. Bütün gizli burslarda ne olursa olsun şekli, ölçüsü hiç önemli değil. Mantık aynı. Benim anlattığım şekilde başlayacaksınız. Şimdi şunları bir ayıralım, birini alalım. Şunu alalım. Açalım. Açtık. Bunu ölçüyoruz. Kaç santimmiş bu gizli bursumuz? yirmi beş santimmiş. Bakın yirmi beş santim. Şurayı da ölçüyoruz içten içe. on altı santim. Burası yirmi beş, burası on altı santim. Şimdi bunu başlamak için ne yapacağız hanımlar? Şu genişlikten şu genişliği çıkartacağız. yirmi beşten on altıyı çıkarınca on beş kalıyor. yirmi beşten, pardon, yirmi beşten on altıyı çıkarırsak sekiz, dokuz kalıyor. dokuz, on diyelim. on santim kalıyor. Şimdi ipimizi alıyoruz. Biz on santimlik bir zincir çekeceğiz. on santimlik bir zincir çekeceğiz. Çekelim. Bütün gizli burslarda mantık aynı. Bu şekilde başlarsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Ben bütün gizli burs çalışmalarımı bu şekilde yapıyorum. Bakalım on santim oldu mu? Evet, on santim oldu. Şimdi şu yanına batarak devam edeceğiz. Ama buraya batarsam delikler oluşuyor. Onun için zincirimi çeviriyorum. Şu arkasındaki kanadı alıyorum. Aradaki kanadı. Bakın şu aradaki kanadı. Sık iğnelerle devam ediyoruz. Şura değil, şu aradaki kanat. Neden böyle yapıyoruz? Daha sağlıklı, sağlam oluyor ve delikler oluşmuyor. Güzel bir görüntü oluyor. Böyle yaptığımız zaman.
Başa kadar gelelim. Evet, sonuncuya geldik. Bakın, bir el ütüsü yapalım. Şimdi son boşluğa bir tane yaptık. Buraya üç tane sık iğne yapmamız lazım. Şu ipi de şuradan saklayalım. Birini yaptık. Bir tane daha ve bir tane daha. Ne yaptık buraya? Bir, iki, üç tane sık iğne yaptık. Ve devam ediyoruz. Diğer başa gelene kadar. Bakın burada delikler oluşmadı. Onun için ilmek alırken zorlanıyorum. Sıkı olduğu için. O arka kanattan aldık ya ilmeklerimizi. Onun için sağlam oldu. Evet. Şimdi son noktaya geldik. Son noktamıza bir tane başlarken bir sık iğne yapmıştık buraya. Şimdi iki tane daha yapacağız. Üç olacak. Öbür tarafta da üç tane yapmıştık ya. Onun için. Bir, şu da ikinci. Bir tane de önceden yapmıştık. Üç. Ama ben şu şekilde yapıyorum. Bu önceden yaptığımızı yok etmeye çalışıyorum. Onun için üstüne bir tane daha yapıyorum aynı boşluğa ve o altta kalıyor. Bakın altta kaldı. Ve şuradan devam ediyorum. Böyle kaydırırız ya. Ben böyle yapmıyorum. Çıkarıyorum. Tığımı arkadan geçiriyorum. Bu ilmeği buradan çıkartıyorum. Şu arada bir kanat oluşuyor.
İpimi buradan geçiriyorum ve şu önce çıkardığım ilmeği de alıp ikisini bir, bir sık iğne oluşmuş oluyor. Ve devam ediyoruz. Başa kadar gidiyoruz. İkinci sıraya geçtik şimdi. Bakın arada hiç boşluk oluşmadı. Görüyor musunuz? Delikler oluşmadı. Güzel görüntü oldu. Evet, sona geldim. Burada üç tane sık iğne yapmıştık. bir, iki, üç. Şu ilkine, ilkine üç tane sık iğne yapıyoruz. Aynı boşluğa. iki, üç. Arada bir tane var. İkinci yani. Ona tek sık iğne yapıyoruz. Sonuncu bir, iki, üçüncüye yine üç tane. üç. Bu şekilde dikdörtgen bir taban hazırlayacağız. Ve devam ediyoruz. Diğer köşeye gelene kadar. Sonrası yine aynı. Mantık aynı yani. Bakın burası dikdörtgen olmaya başladı bile. Yani burayı on santim başladık ya. Şurayı ölçtük. Şu ölçüyü bundan çıkardık. on santim kaldı. on santim başladık. Böyle döne döne ilerleyeceğiz ve ne zaman ki bu büyüklüğe ve şu büyüklüğe geldik, orada bırakacağız. Sonrasını yüksekliğini yapıp çantamızı tamamlayacağız. Şimdi bu pilesiz bir gizli burs çantasının hazırlanışı. Diyelim ki biz şuralara pile yapmak istiyoruz. O zaman daha büyük başlamamız lazım. Burayı ölçtük, yirmi beş santimdi ya. Pilemiz biraz geniş olsun. beş santim buradan, beş santim de buradan olsun. Yani on santim ekleyeceğiz. Bu yirmi beş santimlik bir gizli burs. Biz beşer santimde beş buradan beş buradan eklersek ne oldu? on santim eklemiş olduk. Gizli bursumuz sanki otuz beş santimmiş gibi oldu. O zaman gizli bursumuzu otuz beş santimmiş gibi düşünerek Bakın gizli bursumuz diyelim ki otuz beş santim. Şu genişliği otuz beş santimden çıkaracağız. Kaç kalıyorsa zincirimizi ona göre başlayacağız. Ki çantamız daha geniş olsun. Ve burada pileleri yapınca yine aynı ölçüye gelecek. Şunu unutmayalım hanımlar. Şu gizli bursumuzun çevresi ile ördüğümüz çantamızın, e, çevresi eşit olmalı, denk olmalı. Eğer küçük olursa buraya birleştiremeyiz, kasar. Geniş olursa da pile yapmak zorunda kalırız. Onun için pilesiz bir, e, gizli burs çanta yapmak istiyorsak burayı ölçeceğiz. Burayı ondan çıkaracağız. Ona göre zincir başlayacağız. Olay budur. Bütün gizli burslarda, bunda da, bunda da, şunda mesela yuvarlak bu. Bu da aynı. Burayı ölçeceğiz. Şu genişliği ondan çıkartacağız. Bütün mantık aynı. Hepsinde. Bu ahşapta da aynı. Bütün gizli burslarda mantık aynı. Gizli bursumuzun büyüklüğü kaç santimse genişliğini ondan çıkartacağız. Kaç santim kalıyorsa o kadar zincir çekip başlayacağız. İstediğimiz yüksekliğe ulaşınca örgümüzü bitireceğiz. Umarım faydalı olmuşumdur. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum hanımlar. Hepinize sevgiler.